Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte pancar turşusu yapacağım. Kış ayları çok güzel, çok vazgeçilmez bir turşu, sağlık deposu. İlk önce malzemelerimi sayıyorum. Burada bir buçuk kilo pancarım var. Burada bir su bardağı dolusu elma sirkem var. Burada da bir buçuk çorba kaşığı tuzum var, kaya tuzu. Burada da üç baş sarımsağım var. Soydum, hazırladım. Pancarlarımı temizce yıkadım süngerle. Bunları böyle kabuklarını birlikte haşlayacağım. Patates gibi sonra soyacağım. İlk önce tenceremize alalım pancarlarımı. Üzerini geçecek kadar da su koyuyoruz, soğuk su. Bunu şimdi haşlamaya bırakıyorum. Ocağımın altını açtım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Haşlamaya bırakıyorum. Yumuşayana kadar çatalla kontrol edeceğiz. Yumuşadıktan sonra altını kapatıp soyacağım. Evet, pancarlarım kaynıyor. Bir kontrol edelim pişti mi diye. Evet, çatalım giriyor. Gayet pişmiş. Şimdi pancarlarımı çıkartıyorum. Soğutmaya bırakıyorum. Ondan sonra da doğrayacağım. Pancarlarımı tabağa koyuyorum. Soğuduktan sonra kabuklarını soyacağım. Suyumuzun rengini görüyorsunuz. Çok güzel. Bunu da kavanozuma boşaltacağım. Şimdi pancarlarımı önce soğuduktan sonra soyacağım. Kabuklarını böyle ister elimizle soyalım, ister de küçük bir bıçak yardımıyla. Çok soğumadan birazcık sıcak soyarsak daha rahat soyuluyor. Pancar çok faydalı. Yemeklerin yanında, pilavların yanında çok güzel oluyor. Hazır almaktansa kendimiz yapmak daha güzel. Kendi elimizle. Evinizde böyle bir aparatınız varsa onunla da doğrayabilirsiniz. Yoksa bıçakla da yapabilirsiniz. Bu şekil dilimlere ayırıyorum. Evet, bu şekil koyuyorum. Sofralarda daha sunumu güzel olsun diye. Salatalara falan doğrar koyarım. Çiğini de rendelerim salatalara. Çok haşlamanıza gerek yok. Azıcık böyle birazcık şey olması lazım. Sert olması lazım ki çünkü sirkede koyduğumuz için sirkenin içinde kalacak. Sirke onu biraz daha yumuşatacak. Şimdi böyle bir kavanozumu alıyorum. dokuz yüz gramlık bir kavanoz. İlk önce birazcık sarımsaklarımı koyuyorum dip kısmına. Sonra pancarlarımı yerleştiriyorum.
Sarımsağı aralarına koyuyorum. Kalan sarımsaklarımı da koyuyorum. Üzerine bir buçuk çorba kaşığı da tuzumu koyuyorum. Ve bir su bardağı elma sirkesi koyuyorum. Kendim yapmıştım. Şimdi kaynattığımız suyu koyacağız. İlk önce ağzına böyle bir boni geçiriyoruz. Suyunu süzmek için. Evet. Harika oldu. Kapağını kapatacağız. Evet, kavanozuma koydum. Kapağını kapatıyorum. Bir hafta kaldıktan sonra çıkartıp servis yapabiliyoruz. Görüyorsunuz, çok güzel. Süper oldu. Benim bir hafta önce yaptığım turşum. Kıvamını görüyorsunuz. Şöyle tabağa alayım. Kıvamı, suyu süper olmuş. Bir hafta önce yaptım. Şimdi açıyorum. Rengini görüyorsunuz. Mükemmel olmuş. Bunu bir dolaba, mutfak dolabının içine koyabilirsiniz. Orada karanlık bir yerde kalsın. Bir hafta, bir hafta sonra açıp servis yapabilirsiniz. Açtıktan sonra da dolaba koyun. Ne kadar süre içerisinde yersiniz. Evet arkadaşlar, pancar turşum hazır. Çok güzel oldu. Tadı, tuzu tam kıvamında. Afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın.